Nokta T V ekranlarından merhaba sevgili izleyenler, Güçlü Kadınlar programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz İzmitli genç müzisyen Beste Dağdelen. Beste Hanım'la çok sevdiği müzik sektörünü ve bu uğurda verdiği mücadeleyi konuşacağız. Hoş geldiniz Beste Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok şıksınız, özellikle bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim, siz de öylesiniz.
Çok sağ olun. Evet, kendinizi tanıtır mısınız? Öyle başlayalım, buyurun.
Ee, Ben Beste Dağdelen, yirmi beş yaşındayım. Ee, Aslen Muğla'lıyım ama Kocaeli'de doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Ee, İlkokul, ortaokul, e, lise, hatta Kocaeli Güzel Sanatlar Lisesi'nden e, burada mezun oldum.
Hı hı. Oo, çok güzel.
Aynen. Sonrasında e, üniversitede Muğla'ya gittim. E, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden de müzik öğretmenliği bölümünden mezun oldum.
Oo, çok güzel, müzik öğretmenisin.
Aynen. Evet, müzik öğretmeniyim aynı zamanda. üç yıl oldu tekrardan e, İzmit'e döneli.
Evet, konuşacağız hepsini tek tek.
Böyle.
Peki müzikle tanışma hikayeniz nasıl başladı Beste Hanım?
Ee, şöyle aslında ben e, müzisyen bir ailede doğdum diyebilirim.
Evet, çok güzel.
Evet, annem de benim müzisyen. Ee, annemle dayım ikizler. Ee, ikisi de e, annem solist, dayım da kabak kemane e, çalıyordu.
Oo.
Dayımı e, iki yıl oldu kaybedeli.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ee, onlarla zaten hep müzikle iç içeydim. Ee, çocukluğumdan itibaren türküler e, söyleyerek büyüdüm diyebilirim.
Hı hı. Evet, öyle bir ortamda büyüdün değil mi?
Evet, aynen. O yüzden aslında ben müziği farklı bir yetenek olduğunu düşünmüyordum aslında.
Hı hı.
Yani ilkokulda müzikle <laughs> nasıl diyeyim, tamamen bu şekilde bir yola gireyim ilkokulda oldu. Çünkü hani ailede sürekli müzik olduğu için ben bunu normal, stabil bir şey olduğunu düşünüyordum.
Hı hı.
E, sonrasında işte ilkokuldaki müzik öğretmenimin beni keşfetmesiyle aslında e, müzik yolculuğum başladı. E, işte başladıktan sonra ilk önce beni e, Hülya öğretmenim şarkı yarışmasına hazırladı.
Hı hı. Oo, şarkı yarışması.
Evet, hatta burada e, Karşıyaka'da bir okulun düzenlediği e, Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği yarışmasıydı.
Hı hı.
Oraya katıldım. Orada üçüncü oldum. E, ondan sonra e, sırayla aslında hepsi geldi.
Hı hı.
Konservatuvara hazırlandım. Ki ilk önce devlet konservatuvarına, sonra belediye konservatuvarına devam ettim. O şekilde devam etti.
Baban ne iş yapıyor? O da müzisyen.
Babam müzisyen değil ama o hep bizi destekleyip her zaman işte e, peşimizde koşturdu, yanımızda her zaman.
Değil. Yanınızda oldu, evet. Anne ve rahmetli dayın müzikle uğraşıyordu.
Evet, evet onlar.
Diğer kardeşlerin de var mı müziğe ilgisi?
E, kardeşlerimle aslında onlarla beraber e, biz bu yoldayız.
E, onlar da gitar çalıyorlar. Aslında futbolcular.
Aa.
Evet, e, beden eğitimi öğretmenliği okuyor onlar.
Hı hı.
Ama e, şey, onlar da tabii ki de müzikle <laughs> iç içe olmamak mümkün değil.
Müzik, evet, iç içe oluyor. Peki e, hangi tür şarkılar söylüyorsun genellikle?
E, aslında
Çünkü Türk sanat müziği ve Türk halk müziği yarışması dedin galiba, değil mi?
evet, aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Aslında hani Türk halk müziğiyle başlamıştı yolculuğum ama tabii hani birçok farklı müzik türünden de tabii hepsini söylüyorum.
Hı hı. En çok hangisine yatkın sesin?
Ama yani aslında tamamen bu konuda böyle e, bir karar verebilmiş değilim. <laughs> Daha kendimi keşfediyorum aslında ama sanırım daha çok pop söylediğimi düşünüyorum.
Hı hı. Peki konservatuvar mezunusunuz.
Evet.
Konservatuvardan bahsetmenizi isteyeceğim.
E, konservatuarda e, altı yıllık bir konservatuar eğitim oldu belediye konservatuarında.
Hı hı.
E, orada e, asıl enstrümanım benim viola. E, orada viola eğitimi aldım. E, ondan sonra e, violadan da mezun oldum.
Evet, enstrüman çalıyorsun, bir yandan da söylüyorsun.
Evet.
Ee, zor mu? Hiç bilmiyorum ben müzik sektörünü çünkü soruyorum, merak ediyorum.
Yani tabii e, enstrüman çalmak da çok ayrı bir şey.
Evet.
Şarkı söylemek çok ayrı bir şey.
Ve ikisini bir arada yapmak da herhalde, değil mi?
Evet, ikisini de tabii beraber yapmanın da ayrı zorlukları var. Ee, ama hani ben zaten liseden beri hani piyano ve viyolayla hep beraber ilerletiyordum aslında. Ee, ama hani asıl daha çok benim de e, enstrüman çalmayı da seviyorum ama daha çok şarkı söylemeyi daha çok seviyorum.
Ne kadar güzel.
Evet,
Evet, bir şarkı yarışmasında üçüncü oldunuz. Ee, o serüveni bizlere anlatır mısınız?
evet.
Ne kadar güzel bir şey.
<laughs> Şöyle çok, evet.
Unutulmayacak bir anı bir müzisyen için.
Yani çok küçüktüm aslında. Ee, sanırım on bir on iki yaşlarındaydım. Ee, evet, bayağı küçüktüm.
Ha, bayağı küçük.
Ee, aslında böyle tam anlamıyla kendimin farkında olmadan, hiçbir <laughs> nasıl diyeyim, beklentim olmadan katıldığım bir.
Evet, hem de belki de yarışmada bile olduğunu bilmiyorsundur herhalde, değil mi?
Yani evet, <laughs> aynen o kadar.
Yani yarışmanın e, nasıl bir format olduğunu, ne olduğunu bilmeden.
Evet. Yani o kadar bir deneyim, hatta e, şarkı seçerken bile e, tabii annemden dolayı türkü, Türk sanat müziği bunlarla hani iç içeydim ama ne söyleyebilirim acaba, ne olur böyle bir panikle söyleyebileceğim, hatta şeyi söylemiştim.
Hı hı.
Yüksek yüksek tepelere.
Çok güzel.
<laughs> Annem ki buna karar verdik annemle.
E, niye acaba?
<laughs> Bilmiyorum dedik ki.
Belki de sesin daha yatkındır çünkü annen de müzisyen olduğu için öyle seçmiştir diye düşünüyoruz.
Ya evet aslında hani daha <laughs> başka türküler de vardı ama bilmiyorum ona karar vermiştik. Sonra birkaç aşaması oldu aslında, ön eleme falan. Bir sürü aşamadan geçtik. En sonunda e, üçüncü oldum. Ya benim için çok hani ilk kez aslında kendimi tanımaya başladığım ve gösterdiğim bir e, yerdi benim için.
Hı hı. Gösterdiğin, evet.
Çok anlamlı, özel, <laughs> güzel bir anı.
Evet, çok güzel. Peki evde de şarkı söylüyor musunuz? Merak ettim, anne ve sen.
Evet. <laughs> Çok fazla.
Her şey şarkı mı?
Evet, aynen öyle. Yani sadece babam müzisyen değil.
Hı hı.
Kardeşlerim de söylüyor zaten. Evde dört kadın sadece şarkı <laughs> söylüyor.
Evet sevgili izleyenler, Beste'ye şarkı söyletecektik ama bir rahatsızlığı olduğu için bugün maalesef söyleyemeyecek.
Evet, ya bugün çok söylemek istemiştim ama e, bir midemle alakalı bir rahatsızlığım var.
Çok geçmiş olsun, evet.
Teşekkürler.
Olsun yine e, YouTube'da varsın değil mi? Onu konuşalım.
Evet, aynen YouTube'da yani bütün YouTube, Spotify, e, Apple Music bütün aslında platformlarda şu anda var.
Merak edenler oradan izleyebilirler çünkü. Buyurun.
Şarkı.
Evet, şimdi hemen ona geleceğim. Bir şarkım var çünkü değil mi?
Evet. <laughs> Evet, daha çok yeni, çok heyecanlıyım aslında.
Adı ne?
Adı Yazın Kıymeti.
Çok güzel.
Ee, ya zaten ben çocukluğumdan beri yine hani şarkı söylerken aynı zamanda e, yani yazarak kendimi daha iyi aslında ifade ettiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Sözleri sana mı ait?
Evet, sözleri bana ait, müziğini kardeşlerim yaptı.
Beste? Çok güzel. Tam yine aileden çıkan bir şey oldu bu.
Evet. <laughs> Yine aslında aile işi olmuş oldu.
Peki e, sözleri mırıldanma değil de şiir şeklinde, bir dizeler şeklinde söyleme imkanın var mı?
Yani nakaratını söyleyebilirim aslında.
Ha, tabii, tabii.
Söyleyeyim. Yazın nasıl kıymetini bilmemişim, yüreğime kadar ısıtırken beni, bir rüzgarın esintisine kaptırıp gitmişim. Yazın nasıl kıymetini bilmemişim, yüreğime kadar ısıtırken beni, bir rüzgarın esintisine kaptırıp gitmişim.
Çok güzel. Bir aşk şarkısı mı, bu ayrılık mı, çok şey yapamadım ama.
Ee, aşk şarkısı diyebiliriz.
Aşk şarkısı diye. <laughs> Şimdi ekranda dönüyor, izleyenler de görüyor.
<laughs>
Bunun bir klibi var değil mi? Bu fotoğraflar da orada profesyonel çekilmiş bir fotoğraf değil mi klip için?
Evet. Evet.
Hı hı.
Ee, şöyle aslında yani e, tam, tam anlamıyla uzun bir klip değil ama kısa bir teaser e, çekimi.
Hı hı.
Aynı zamanda fotoğraf çekimi de yaptım.
Nerede çekildi?
Kerpe'de çekildi.
Aa, Kerpe'de işte, tam bir İzmit kızı. Evet, o yüzden seni de bu stüdyoda ağırlamak istedik.
Evet. <laughs> Evet.
Kendi ayakları üzerinde duran, e, İzmit'ten çıkan bir ses.
Evet.
E, sonuçta klibini de burada çekmişsin.
Hı hı.
Hemen ben şeyi sormak istiyorum. E, müziğe ilgi nasıl?
Ee, müziğe genel olarak
Sanata ilgi nasıl? Türkiye'de, Kocaeli'de evet. Müzisyenler biraz bu konudan şikayetçi diye biliyoruz.
evet.
Sizi, senden duymak isteyelim.
Aslında bence Kocaeli'de müziğe ilgi var ama e, bir tık bence daha hani imkanlar biraz daha kısıtlı ister istemez.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela e, sahne alabileceğimiz mekan konusunda e, çok sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çünkü kısır bir alan. E, aslında bence Kocaeli'de insanlar müzik dinlemeyi, konsere gitmeyi, şarkı dinlemeyi seviyorlar.
Hı hı.
Ama bence hani belki de mekan çeşitliliği, mesela tarz ve tür konusunda, mesela caz, işte caz mekanlar diyebilirim.
Evet, evet.
İşte aynı aslında hani e, caz alanında yok mesela.
Çok mu eksik burada? Yok değil mi?
Hani sadece hani cazı aslında bir öyle aynı örnek verdim ama birçok alan e, alanla ilgili bence daha fazla mekan olabilir.
Örnek verdin, evet.
Çünkü burada da çok değerli müzisyenler var.
Ayrıca gençlerimiz var.
Gayet evet çok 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 iyi müzisyenler de çıktığını biliyorum ve olduğunu da biliyorum. Zaten onlarla da beraber hep çalışıyoruz burada.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, daha fazla imk aslında daha fazla mekan, yer olabilirse bence e, birçok insanın daha çok kendini gösterebileceğini düşünüyorum.
Evet, bir klip hazırlamak, bir Albüm gibi değil aslında.
Evet, bir single.
Bir single yapmak çok meşakkatli mi acaba?
Ee, şöyle, ben de hani şu anda ilk olduğu için e, yeni bunu deneyimliyorum.
Hı hı.
Ee, aslında çok meşakkatli bir süreç bence ama benim şansım çok e, yaver gitti diyebilirim.
Maşallah öyle diyelim. Hı hı.
Çok iyi insanlarla çalıştım. Ee, öncelikle e, şimdi birkaç tane şarkı zaten hani bir sürü şarkım vardı. Ee, öncelikle buna karar verdik. İşte kardeşlerimle beraber zaten yapıyoruz. Önce onu e, hayal etme, nasıl bir tür olacak, e, hani o altyapısının şekillenmesi konusunda bir hayalimiz vardı.
Hı hı.
Ee, işte sevgi, e, sevgili Tayfun Göl de e, biz onunla aynı orkestrada çalışıyorduk.
Evet.
E, o altyapısı düzenlemesi, prodüksiyon kısmında bana çok destek oldu. E, o, o zaten aslında hayal ettiğimin bir adımını o atmış oldu. E, tamamen e, müzikal anlamda istediğim noktaya geldi.
Hı hı. Çok güzel.
Ondan sonraki süreçte de fotoğraf ve klip e, aşamasında e, Aylin Gören. O da e, yine güçlü kadınlardan biri.
Çok güzel.
Aynen, o da benim hayal ettiğim, böyle ona anlattığım her şey tam anlamıyla e, daha fazlasını yaptı diyebilirim. Yani bu aşamada ben böyle kimle çalıştıysam aslında hepsi böyle su gibi aktı. Ama tabii ki de zorlu bir yol kesinlikle.
Evet, sosyal medyanın daha çok etkisi olduğunu düşünüyorum artık tanınmak için, değil mi?
Hani evet,
Mesela eskiden İbrahim Tatlıses'lerde inşaatlarda çalışırken e, şarkı türkü söylermiş, biri seni keşfedecek de e, kaset çıkartacaklar da, o kaset dinlenecek de, insanlara ulaşacak da, tutacak da.
evet. Aynen, çok zor.
Şimdi artık sanırım daha kolay.
Yani evet, tabii.
Şansın varsa kolay. Sonuçta şarkını, klibini kendin bile hazırlayabilirsin.
Hı hı,
Akıllı telefonlarımız var.
evet.
Amatör e, videolar bile çekilince çok tıklanıyor, değil mi?
Evet. Ya şu an aslında süreç daha kolaylaştı, biraz rahatladı. Eskiden mesela e, bir single albüm çıkarabilmek için insanlar kuyruklara, sıraya giriyorlarmış ve hani tabii çok daha sınırlıymış.
Hı hı. Evet, evet.
Şu anda e, hani evde de çok rahat bir şekilde kayıt alınabiliyor. Hatta hiç kayıt almadan sadece dediğiniz gibi telefondan çekilen e, bir videoyla bile şarkınızı sunabiliyorsunuz aslında, kendinizi gösterebiliyorsunuz. Ya bu anlamda sosyal medyanın bence hani olumlu anlamda da olumsuz anlamda da çok fazla zaten etkisi var.
Evet.
E, tabii e, şöyle bir şeyle de karşılaşıyoruz ister istemez. E, evet, bunu sergileyen çok fazla müzisyen var ve onların kesinlikle daha çok ön planda olması gerekiyor. Ama aynı zamanda e, biraz bazı şeyler erişimin kolaylığı müzik kalitesini bir noktada da düşürebiliyor.
Doğru, doğru.
Çünkü hani artık teknoloji çok geliştiği için ister istemez e, bir kayıt alındıktan sonra işte seste oynama yapılma gibi ya da hani sadece atıyorum şarkısı değil de konuşuyorlar üstüne oynamalarla e, bir şarkı ortaya çıkabiliyor.
Doğru.
Bazen hani popülerlik, eğer popülerliği daha fazlaysa atıyorum bir müzisyenin çok emek vererek yaptığı bir şey daha az dinlenip daha az e, dinlene e, değer görüyor diyeyim daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani o popülasyonla beraber diğer türlü daha çok dinlenebiliyor. Bu yüzden bir tık hani e, müzisyenlerin bence <laughs> e, bir üzgünlüğü var bu konuda diye düşünüyorum.
Evet, sen de sesi oldun bu ekranlardan bizlere anlattın diyelim.
<laughs> Evet.
Peki var mı idolün kim?
E, idolüm evet var tabii ki.
Dinlediğin, örnek aldığın?
Ya çocukluktan itibaren aslında ben çok fazla Canan Erçetin dinleyerek büyüdüm.
Aa, çok güzel.
E, çok severim de. E, evet o da müzik öğretmeni.
Müzik öğretmeni o da.
<laughs> Evet hem hani kalemi çok güçlü hem çok e, donanımlı bir kadın.
Evet, meslektaşın. Bilgili. Hı hı. Duruşu çok güzel, sesi güzel.
Evet kesinlikle hani müziği gerçekten müzik için yapan hani değer veren bir kadın. Onu çok seviyorum. Aynı zamanda Birsen Tezer çok dinliyorum. Çok seviyorum.
Hı hı.
Kendime yakın buluyorum. E, ve Duygu Soylu dinliyorum. Hani şu an daha popüler diyebileceğim.
Hı hı. Evet, e, gençler daha mı e, ön planda şimdi? Nasıl düşünüyorsun müzik konusunda?
Gençler evet e, tabii ister istemez evet
Daha popülerler aslında ama yine kulaklar bir Sezen Aksu'ya gidiyor.
tabii
İşte <laughs> bir Haluk Levent'e gidiyor.
<laughs> evet.
Bir Levent Yüksel'e gidiyor. Değil mi?
Yani bu alanda tabii ki de böyle e, klasikleşmiş bazı isimler var. Onları zaten kesinlikle <laughs> çiğneyemeyiz. Hani biz onlardan ilham alıyoruz sadece şu anda.
Hı hı.
Ee, ama tabii ki şu an gençlerin e, parlaması diyeyim bir noktada daha kolay. Hani demin bahsettiğimiz gibi sosyal medyanın da etkisiyle.
Hı hı.
Ee, gençler o yüzden bence biraz daha fazla dikkat çekebiliyorlar bu konuda. Ya da şu an gözlemlediğim e, bu dans akımları falan bu, bu tarz daha belki eski ve yeniyi çok iyi kar- e, harmanlayıp e, daha farklı şeyler sunabiliyorlar ve daha e, özgür ve daha rahatlar bence.
Hı hı. Aktif olmalarından değil mi? Evet. Evet, çok güzel. Ben hemen e, konservatuvar mezunu olduğun için mektepli ve e, alaylıyı sormak istiyorum.
Hı hı.
Bu sektörde çok fark ediyor mu? Ediyordur.
Ee, şöyle aslında, e, şimdi tabii mesela benim şansım ailemin müzisyen olmasıyla ben çok rahat bir şekilde müzik eğitimi alabildim ama dışarıda gözlemlediğim gerçekten çok yetenekli olup ama e, mesela müziğe şöyle bir bakış açısı var daha çok.
Hı hı. Hı hı.
Mesela genelde müzis mesela mesleğimi sorduklarında müzisyen olduğumu söyleyince "E, başka ne yapıyorsun?" diye hani farklı bir meslek sorusu oluyor.
Evet, doğru. E, müzisyenliği e, çok özür diliyorum.
Hani
İşten meslekten sayılmıyor, saymıyorlar.
evet, saymıyorlar maalesef. Hani bununla zaten çok fazla karşılaşıyoruz. Hep bir başka bir şey daha var mı gibi, başka bir mesleğin var mı gibi soruyorlar. Ee, bu konuda işte e, müziğe bu şekilde bakılmadığı için de aslında bence birçok kişi rahatça müzik okuyamıyor.
Evet, evet, evet.
okuyamıyor. E, bu yüzden e, tabii önemli olan insanın hem müzik okurken okuyorsa ya da okumuyorsa da kendini dışarıdan aslında ne kadar eğittiğidir. Yani e, sadece atıyorum bir nota bilgisi yoktur ama e, kulağa yani Kulağını çok iyi dolduruyordur. Mesela dinlediği müziklerle hani sesini geliştiriyordur. Yani o yüzden aslında hani müzik müzik sektöründe eğer kaliteli bir iş ortaya çıkarabiliyorsa bence hani tabii ki müzik eğitimi almak da çok önemli. Ama bence insanın kendini nasıl yetiştirdiği daha önemli dışarıdan. O yüzden bence çok müzik alaylı ve atıyorum eğitimli olarak ben çok ayırmıyorum.
Hı hı. Peki e, yine aynı şeyi sormaya çalışıyorum. Farklı bir meslek yapıyor musun diye soruyorlar. Peki bu sadece müzik sektöründe uğraşmak, ticari bir geliri yüksek mi düşük mü, nasıl?
Evet. Şöyle e, para kazandırıyor mu?
Yani para kazandırıyor mu açıkçası onu soralım.
Bence kazandırmıyor.
Evet, evet.
<laughs> Bu noktada aslında yani şöyle çok zor bir süreç ve mesela e, normalde başka meslek yapan herhangi birinin net bir maaşı vardır, net bir hayatı vardır.
Evet, evet.
Benim asla net bir hayatım olmadı hiçbir zaman. Hani mesela gelirim atıyorum bu ay ben şunu kazanacağım diyemiyorum. Çünkü çok sürprizlerle dolu.
Tabii.
Anlık olarak hani artabiliyor gerçekten daha fazlası olabiliyor ama daha azı da olabiliyor. E, bu noktada biraz daha ister istemez zor. Aslında daha fazla e, böyle olmayabilir. Hani daha farklı imkanlar da sunulabilir bence.
Evet, e, belli olmuyor dedin, hemen pandemiye gelmek istiyorum.
Evet,
Biliyorsun pandemi döneminde ilk etkilenenlerden biri de e, mekanlar oldu ki normalleşme sürecine girdiğimiz zaman bile müzik sektörü normalleşmedi.
evet,
Hani vatandaşların bir araya gelmesi veya müzik dinlemesi çok tartışıldı, konuşuldu dediler.
evet, evet.
Pandemiyi mi yayacak diye e, konuşuldu. Neden müzik sektörü geri planda mı?
Yani genelde bu tarz e, durumlarda ilk e, aslında müzik ve eğlence sektörü etkileniyor ister istemez.
Evet, evet. Aslında en çok ihtiyacımız olan şey bu dönemlerde.
Kesin, kesinlikle mesela pandemide de gördük ki mesela bazı insanlar e, sadece hani bazı müzisyenler daha doğrusu e, canlı yayınlarla bile yaptığında insanlar koşarak izlediler. Yani herkesin müziğe çok fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, Tabii ki de çok büyük etkilendik. Yani sahneler tamamen e, gittiği için hani hiç olmadığı için mesela e, benim şahit olduğum mesela eşi ve kendisi müzisyen olan ailesi, hani çocukları olan hani bu şekilde e, iki müzisyen bir aile mesela hani gördüm çok çok zorlandılar.
Hı hı.
Çünkü bizim hani e, haftalık atıyorum sahnelerimiz oluyor. Hani ekstra olarak tabii müzik öğretmenliği yapanlar, ders verenler oluyor ama onun dışında sahneler olmadığı zaman bizim hiçbir gelirimiz olmuyor. Yani bu yüzden tabii ki de çok etkilendi.
Hı hı.
Şu an hala aslında e, düzeldi diyemem. E, hala mesela saat kısıtlamaları var. Tabii ki hani bunlardan dolayı mekanlar da e, mesela müzisyen sayısını azaltmaya hani gitmek durumunda kalabiliyorlar. Hani öyle olunca e, tabii ki şu an hala o etki geçmiş değil. Yani umarım artık geçer.
Evet. Enstrüman dersi de veriyor musunuz?
Evet, e, zaten müzik öğretmenliği mezunuyum.
Çok güzel ya.
Evet. <laughs> Şu anda da e, yaklaşık yirmiye yakın.
Ne güzel, kendi paranı kendin kazanıyorsun. Çok güzel bir şey.
Evet.
Anlatırken de duygulandın zaten.
Evet, kesinlikle.
Gözlerin doldu.
Yani şu konuda bana çok iyi geliyor. Çocuklarla e, çok hani iyi anlaştığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Hani onlarla olmak, onların enerjisi de bana çok iyi geliyor. Şu an e, piyano, keman, şan dersi veriyorum.
E, ona devam ediyorum. yirmiye yakın öğrencim var. Öyle.
Peki kadın olmak bu sektörde zor mu Beste Hanım?
Ya kadın olmak e, şöyle aslında
Avantajları ve dezavantajları var mı müzik sektöründe, nasıl peki?
e, tabii zorlukları bence var. E, hani ister istemez biraz daha temkinli davranmak zorunda kalabiliyorsunuz. Hani mesela e, şimdi sahnelerimiz ister istemez daha geç saatlerde olması konusunda e, biraz daha evet tabii.
Hı hı. Hı hı. Eğlence ve alkollü mekanlarda çıkmak olabilir.
O yüzden mesela işte gelen kişilerin nasıl olacağını insan bilemiyor ya da çıktığında ne olacağını.
Sizleri korkutuyor olabilir. Evet, evet. Çünkü birebir iletişim ve etkileşim halinde oluyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki. Yani belki atıyorum hani sahnede yani bu Türkiye'de mi böyle, diğer ülkelerde nasıl tam olarak bunu bilmiyorum ama hani Türk Türkiye'de bir kadın sahnede olduğunda ister istemez kendi kafalarında farklı hani şeyler düşünebiliyorlar.
Hı hı. Evet. Ön yargılı yaklaşılabiliyor.
Evet, ön yargılı yaklaşıyorlar. Ondan sonra hani o yüzden de tabii her tanıştığınız mesela işte müzik alanında ya da işte bu single kayıt atıyorum ya da mekanlarla alakalı hepsinde tabii kadın ol, hani kadın olduğun için daha temkinli düşünerek, araştırarak ister istemez böyle bir temkinli davranış olabiliyor bir de işte o şekilde.
Algı oluyor, evet. Peki hedefleriniz neler? Hedeflerinizi soralım.
<laughs> Hedeflerim evet çok
Daha yolun çok başındasınız. İnşallah çok güzel e, günleriniz olur diyelim müzik sektöründe.
İnşallah, teşekkür ederim. Ya daha çok aslında e, hayallerimin böyle noktasındayım diyebilirim.
Hı hı.
Daha çok yapmak istediğim şey var. E, hedeflerim zaten hani şarkı yazıyorum diye bahsetmiştim. Hani kendimi daha çok geliştirmek istiyorum bu anlamda. Daha fazla eğitim almak istiyorum aslında. E, kendi şarkılarımla bir şeyler yapmak istiyorum. Hani kendi sesimi bu şekilde duyurmak istiyorum. E, onun dışında e, biraz da modaya ilgim var.
Oo, çok güzel.
Evet. Aynı zamanda çok az tasarım yapıyorum diyebilirim. Yani çok çok fazla hani böyle nasıl diyeyim ileri düzeyde diyemem ama kendi çapımda onu geliştirmek istiyorum.
Hı hı.
İşte aslında şarkılarımla onu bir arada götürmek istiyorum.
Hı hı.
Böyle yani sesimi şarkılarımla duyurmak istiyorum aslında daha çok.
Evet, en güzeli de bu aslında.
Evet.
Peki e, müzik sektöründe ilgilenen gençlere ne tavsiyeleriniz olur?
E, Gençlere tavsiyem e, çok zor bir yol. Yani şu anlamda zor.
Evet, vazgeçmesinler değil mi?
Evet, ya şu anlamda çok zorluyor. Müzik çok e, yüksek bir duygu. Hani bu işi yapmak insanı hani yaptığın noktada seni e, çok mutlu ediyor.
Hı hı.
O yüzden çok minik bir yoksunluğunda çok düşüş yaşayabiliyoruz. Yani e, duygu durumu çok iniş çıkışlı. Yani mesela bazen işler istediğimiz gibi gidiyor, bazen gitmiyor. Bu süreç insanı psikolojik olarak bırakmam, bıraksam mı, başlasam mı tekrardan bu şekilde bir hani yorabiliyor. O yüzden hani ne olursa olsun ben bir insan bir şeyi gerçekten istiyorsa yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden o süreçlerde olumsuzluklar da insana bir şeyler katıyor. Bu yüzden pes etmemek gerekiyor. <laughs>
Evet, hemen aile desteğini sormak istiyorum ben.
Evet,
E, çok güzel bir aile maşallah diyelim.
teşekkür ederim.
E, bu konuda nasıl desteklediler sizi sürecin en başından beri?
E, ailem zaten onlar e, gerçekten her şeyde hep yanımda, arkamda oldular.
Çok güzel.
E, bu yüzden mesela e, şunun da avantajını yaşadım. İşte bir şarkı söylediğimde mesela benim ilk eleştirmenim annem zaten. <laughs> O her zaman beni hani bak şunu böyle söyle, şöyle yap. Hani hep bu konuda beni yönlendirmesi.
Uyardı, yönlendirdi.
Hani o da solist olduğu için bana çok fazla e, tabii küçükken onun sahnelerini izliyordum zaten. E, bana çok örnek oldu. Aynı zamanda e, mesela dediğim gibi bu mekan, hani dedim ya mesela zorlukları oldu.
Hı hı.
Bu konularda da babam her zaman yanımda oldu. Mesela nereye gidecek olursam buraya da babamla birlikte geldim.
Hı hı.
Yine her yere e, yanımda ve e, ne yaparsam yapayım destek destekliyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu yüzden e, gerçekten hani benim benim sürecim bir tık daha rahat oldu. Yani ne olursa olsun şunu biliyorum ki ol- olsa da olmasa da onlar benim yanımda. O yüzden bu konudaki yani özgürüm biraz daha. Bu bana iyi geliyor.
Çok güzel. Var mı sırada başka bir beste gelecek mi? Yazma aşaması var mı? Seslendirme aşaması var mı?
Evet. Aslında şu anda var. Ee, tekrardan en ya- kısa bir zamanda e, arayı çok açmadan aslında hemen bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, şu an o konuda biraz seçip e, çalışma aşamasındayım diyebilirim.
Hı hı. Kendi mi yazacaksın yoksa yazılmış bestelere, besteleri mi seslendireceksin?
Hı hı.
Nasıl oluyor?
Şey, kendim yazmayı düşünüyorum. Zaten yazdığım çok fazla var aslında ama evet, biraz daha e, şu an daha aslında biraz araştırma da yapıyorum.
Hı, bestelenecek.
Kendimi daha bulmaya çalışıyorum. Hani e, tarz ve tür anlamında tamamen de kendimi bir alanla da sınırlandırmıyorum. Ve bu yüzden biraz aslında araştırma aşamasındayım.
Evet, çok güzel. Beste, sana başarılar dileyeceğiz ama güçlü kadınlara mesajını almanı, vermeni istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Ee, sanatta, sporda, müzikte, siyasette ben de varım diyen, kendi ayakları üzerinde duran güçlü kadınlarımıza neler söylemek istersin?
Hı hı. E, şöyle yani ben kadınların hani tabii ki ayrıştırmıyorum asla ama kadınların attığı böyle her işi adımda e, daha böyle güzel olduğunu düşünüyorum yani kadının olduğu bir yer bence <laughs> güzelleşiyor.
Güzelleşiyor değil mi?
E, o yüzden gerçekten kadınlar da e, bütün kadınlar birçok şey yapabileceğimizi düşünüyorum. Yani aslında e, işte alanları ayırmak bile doğru değil kesinlikle. O yüzden e, ben her kadının eğer ki e, nasıl diyeyim hayal ettiği bir şey varsa kesinlikle onun peşinden gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü adım attıktan sonra gerisi gerçekten geliyor. Çünkü kadınlar her şeyi başarabilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size. Ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel bestelerine de, daha farklı birçok bestelerine de seni burada ağırlarız diyoruz.
Umarım. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Evet, Nokta T V izleyenleri, bugünkü konuğumuz İzmitli genç müzisyen Beste Dağdelen oldu. Beste Hanım'la çok sevdiği müzik sektörünü konuştuk. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.
Büyük, modern ve hijyenik tesisimizde kurban ve hisse satışlarımız başlamıştır. Sınırsız hizmet ve sorunsuz enerji çözümleriyle Bir Soy Mühendislik.